Merhaba arkadaşlar. Yap Yap bölüm beşe hoş geldiniz. Ee, Yasin benle bir iddiaya girdi. Birazdan kendisi gelecek. Bakalım niye geldi. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, ben Yasin. Şimdi ben, ben bu parayı ben kazanacağıma çok iyi inanıyorum.
Bir göster parayı normal mi diye.
Para normal. Arkasında yazı. Şimdi e, ben tura diyorum. Arkadaşa yazı kalıyor. Tura. Ben bunun hilesini size anlatayım. Şimdi bir tane bant ya da çift taraflı bant. Bir tane, iki tane bir lira, yani aynı derecede para. Böyle yapıştırıyorsun. Tek taraflı bantsa bunu böyle toplayıp böyle yapıyorsun. Ve sizin kazanmanız yüzde yüz oluyor.
Bence biraz tuhaf bir iddiaydı. Görüşürüz arkadaşlar.
Bir dahaki bölüme görüşmek üzere.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler.